Merhaba, bugün sizlere geometrik şekillerin öğretiminde kullanabileceğiniz bir etkinlik hazırladım. Etkinliğimin malzemeleri geometrik şekillerimin bulunduğu renkli çıktılar ve PVC kaplama, oyun hamuru. Şekillerim arasında daire, kare, üçgen ve dikdörtgen bulunuyor. Öncelikle şekillerimi tanıtıyorum. Sonrasında oyun hamuru ile ismi söylenen şeklin aynısını yapıp üzerine yerleştiriyoruz. Daireyi yapalım. Oyun hamurumdan bir parça kopardım. Aynı zamanda ince motor becerilerinde çalıştığımız bir etkinlik. Dairemi yapmak için oyun hamurumdan bir şerit oluşturuyorum ve dairemin üzerine gelip oyun hamurumla birlikte şeklimi tamamlıyorum. Etkinliğimiz bu şekilde. Diğer resimleri de aynı şekilde oyun hamuruyla şekilleri tamamlayarak dolduruyoruz ve üzerlerine yerleştiriyoruz. Etkinliğimi dinlediğiniz